Oy! Vay! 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 Vay!
Happy birthday to you.
Bravo!
İlkut abi.
Benimki mi?
Yes sir.
Sana
Evet, bitti.
Hediyemi sunmak istiyorum.
Ne diyorsun abi? Sertifika mı verdin abi?
Evet abi. Dalış
Gibraltar'a varma sertifikası.
Ulan
Gibraltar'a varmak da bir sertifika.
Çıktım yola diye bir sertifika mı hazırladın?
Güle güle kullan abi.
Vallahi sağ olasın.
Sara'nınkini Nationality'den dolayı adam basamamış.
Almış o. He.
Ama dedi ona ulaşır bir şekilde falan dedi.
O ne?
Bu ne? Dalma
Dalış dalış.
Wow, bu nasıl bir pasta böyle?
Müzik var mı?
Pastanedeki iki pastadan biri.
Şansımıza.
Azur, hazır mısın üflemeye?
Ray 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 ray. Cumpleaños feliz.
Oturun oraya.
Cumpleaños feliz.
Evet.
Cumpleaños, cumpleaños, cumpleaños feliz. Happy birthday Azur. Happy birthday Azur. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday Azur.
Bir dakika, bir dakika.
İyi ki doğdun Azur. İyi ki doğdun Azur. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana. Cumpleaños feliz. Cumpleaños feliz.
Cumpleaños, cumpleaños,
Cumpleaños feliz. Bravo.
Üfle bakalım.
Üfle bakalım Azur. Bravo. Yeter seneye artık. <laughs>
Günaydın. Bugün sabah erkenciyiz. 14 Ekim. 2 gün önce Azur'un ikinci yaş gününü kutladık. Türkiye'den arkadaşlarımız geldi. Bossa Nova teknesi. Sara ve İlkut ve Luka. Onlar da buraya geldikten sonra hep beraber 2 gündür güzel vakit geçiriyoruz. Bizim bir tekneyi kara almaya ihtiyacımız vardı. Bu işi Portekiz'de Lagos'ta yapmayı düşünüyorduk. Ancak teknemizin sigorta poliçesinin Cebelitarık sonrasını kapsamaması nedeniyle Planları değiştirmek zorunda kaldık. Çok uzun zamandır sigorta işini halletmeye çalışıyoruz. Türk bayraklı teknelerin Cebelitarık sonrasında sigortalanması ciddi bir problem. Hala da öyle. Bizim teknemizin bir de yaşının olması bunun üzerine ekstra bir sorun yaratıyor ve kimse sigorta yapmıyor tekneye. Biz de o yüzden hızlı bir kararla planları değiştirmek zorunda kaldık ve burada La Linea'da, Algeciras'ta tekneyi karaya almaya karar verdik ve birazdan da karaya çıkıyoruz. Bugün 9'da randevumuz var. Şimdi marinadan çıkış yapıyoruz ve hemen arkamda gördüğünüz çekek sahasına tekneyi alıyoruz. İşlemleri kendimiz yapacağız. Bugün cuma. İnşallah pazartesi gününe kadar bitirip salı günü de suya inmeyi planlıyoruz. İşimiz çok fazla değil. Sadece tekne Valencia'da uzun süre kaldığı için altı çok kekamoz bağlamıştı teknenin. Biz de arada bir dalgıç sokup temizletmiştik. Ama tabii dalgıç spatula ile temizlediği için o kekamozları kazırken zehirli boyanın da büyük bir kısmını almış. Sonra dalıp gördüğümüz zaman bunu fark ettik. O yüzden de teknenin altını hem temizlememiz hem de birkaç kat daha zehirli vurmamız gerekiyor. Çünkü hızımızı çok yavaşlattığını fark ettik. Ortalamalarda 4-4,5 knot yapıyoruz. Bu da oldukça yavaş. Yani bir knot bile çok fark ettiriyor. Normalde Deriska'nın cruising speed'i 5-5,5. İyi bir gündeysek 6. Ama işte bir yere gündüz gözüyle varıp varamama arasındaki farkı yaratıyor o dörtlere düşmek. O yüzden böyle hızlı bir karar verdik. Tekneyi bugün karaya alıyoruz. Altını zımparalıyoruz, zehirli boyasını yapıyoruz ve hızlıca suya inip ondan sonra yola devam edeceğiz. Evet, çıkıyoruz.
Çıkıyoruz 14 Ekim 2022.
Bu kısmını yaptım ben.
Öyle mi?
<laughs>
Süper.
Evet, şu anda dümenle pervanenin arasını tutturmaya çalışıyorlar. Kayışı doğru yere denk getirmeleri lazım. Yoksa ya dümeni ya da pervane kırılır. Onun da daha önceden çektiğimiz yerlerden fotoğraflarını gösterdik. Kayışları doğru yerlerine oturttuktan sonra bu şekilde bizi yukarı alacaklar. Bizi de indirecekler tabii tekneden. Bunlar da seyircilerimiz. Biraz havadayız. Bak çıkıyor tekne sudan Azur, gördün mü? Wow! Gördün mü Azur? Kocaman tekne sudan çıkıyor.
Azur. Azur.
Tane çekerek.
Kaç tane tekerlek var?
Deriska nereye gidiyor Azur?
Büyük tekerlek var değil mi? Çok büyük. Senin tekerleklere bak, bir de onun tekerleklere bak. Çok büyük. Değil mi?
Aa, bitti. Bitti anne.
Bitti, şimdi altını yıkayacaklar. Temizlik var.
Uzaklaşalım, çok pis.
Brush brush yapacaklar.
Evet, bir de yakın çekim görelim altını. Daha önce bahsetmiştim. Yazın bir sudan spatulayla temizlemiştik. Buralar iyi ama buralar kötü durumda. Kekamozlar var. Baş pervanesi kötü durumda. Alt taraf. Bu işte bizim idarelik yaptığımız işler. Tutyalar fena değil.
No.
Burayı spatula ile kazıdığımız için macunlar çıkmış ortaya. Zehirli kalmamış yani burada. Buralar falan da bayağı zehirlisiz. Dümenimiz çok ağırdı zaten. Burası zaten kekamaz dolu. Arası da dolu. O yüzden
Abi şu nasıl olmuş?
iki elle.
Bu nasıl olmuş ya? Hayret ediyorum. Abi çünkü içi oyulmuş. İçinde hiçbir şey kalmamış Deniz. Tutyanın içi erimiş.
Halat dolanmıştı ya, o zaman muhtemelen bunun üstüne sardıysa sıyırmış da olabilir.
Tutyanın içi erimiş. İçi bomboş. <laughs> Ondan. Evet. Bakalım.
Evet. İhtiyaçmış, tekrar bunu gördük.
Pervane de boya istiyor Deniz.
Evet.
Boyadan kesin bulmamız lazım.
Bu da meşhur pervane korumasının mazgalı. Böyle olmaması gerekiyor tabii ki. Pervanenin zaten bu haliyle. İnce çalışıyor yalnız ha. Bayağı güzel aldılar. Sana sordu ya sen mi boyayacaksın diye.
Evet.
Herhalde acıdı da.
Acıdı da.
<laughs> Paraya iş kalmasın diye adam güzel güzel.
<laughs> Derinlemesine kazıyorlar şu anda.
Bayağı valla güzel kazıyorlar.
İnce bizim parayla kurtaracağız inşallah.
Çok bir iş kalmayacak galiba bugün.
Evet inşallah.
Azur, sesten korktun mu? Korkma, korkma. Azur, sesten korktun mu? Korkma, bak temizliyorlar teknemizin altını. Bak temizliyorlar, gördün mü?
Yapıyor.
Bir şey söyleyeyim mi Deniz?
Ha.
Tuvalet masmavi olacak söyleyeyim. Tuvaletin camını açtım ya.
Ha evet.
Yani masmavi olacak.
Alçının yıkanması bitmek üzere. Evet, yerini alıyorlar bize. Sehpalar takılıyor.
Esa es la tabla, ¿no, Pepe?
Ya yo.
Lo que está debajo de... Ah, mira dónde está. Claro, te estoy diciendo. Es que yo me creía que lo he visto y me creía que era la cabeza entera. Ahí está. No.
Açılmış. Buraları tamir etmemiz lazım.
Pero bueno, Pepe.
Buralar iyi ama sıkı bir temizlik gerektiriyor. Bu Deriska'nın sintine boşaltma tapası. Üstüne fışkırabilir, dolu çünkü. Sintinenin dibi, bütün yağlar, pislikler, burada biriken her şey.
Geliyor.
Oo, koktu bile. Hazır mısın?
Geliyor.
Kaç.
Geliyor.
Biz de sintineyi güzelce böylelikle temizleyeceğiz. Evet, yağlı pis sular da var tabii burada. Allah!
Allah!
En son tabii çamaşır makinesinin suyu bunun üstüne geldiği için şu an temiz akıyor ama bayağı bir koku var. İlk başta yağlı pis şeyler vardı.
Oh, geliyor.
Evet. Oo, şu anki koku bildiğin lağım kokusu. Lağım kokusu.
Çok kötü koku.
Bayağı varmış ha.
Yok kapatacağız.
Suyu kapatacağız mı Azur? Nasıl kapanıyor bu su? Bitince duracak. Evet, zımparalar zımparalar bu taraf tertemiz olmuş. Mahmut zımparayı bitirmek üzere. Canım kolay gelsin.
Sağ ol güzelim.
Şirinler gibi olmuşsun.
Şirin Baba bugün.
Şirin baba, her yerinde mavi boyalar var.
Bugün Şirin Babayız.
Dur beni ıslatma.
Tekne karaya çekildi. Şu ana kadar her şey yolunda gidiyor. Mahmut zımpara işini de hızla ilerletti. Yarısı bitti. Diğer yarısında yarısı kaldı. Yarın herhalde ilk kat zehirliği vururuz diye düşünüyoruz. Bugün cuma. Tabii bu esnada tekne karada olduğu için teknenin içinde kalamıyoruz. Ve bir otele gitmemiz gerekiyor. Otelimizi ayarladık. Şimdi de oraya yerleşmeye gidiyoruz. Şöyle, burası marina. Marina'nın hemen yanında çekek sahası var zaten. Marina'nın çıkış kapısının önü park. Bu da zaten çok büyük kolaylık oluyor. Arkada da Gibraltar kayası görünüyor. Üzerinden muhteşem bir bulut geçiyor. Hep bir bulut var üstünde ve böyle orada bir hava olayı var. Yukarıya doğru geliyor ve sisler üst tarafından geçiyor. Başka havada hiç bulut yok. Hiçbir şey yok. Ama bu kayanın üstü hep böyle bulutlu. Enteresan doğa olayları var. Neyse, konumuza dönelim. Bu da otelimiz. Yani otel, park ve marina üçgeninde yaşıyor olacağız. Önümüzdeki 3-4 gün buralardayız. Zannedersiniz ki haftalardır ayrıyız. Happy topu 2 saat. Merhaba Atlas.
Anne! Merhaba.
Merhaba. Atlas, beklediğin an geldi. Sabah soruyordun ya hep. Ne zaman otele gideceğiz, ne zaman otele gideceğiz diye.
Şimdi gideceğiz.
Şimdi gitme zamanımız geldi. Evet, Azur da beni gördü. Merhaba Azur. Scooter.
Neden?
Güzel oynadınız mı?
Neden siz de mi geliyorsunuz?
Beraber gidiyoruz. Şimdi anneanneden rapor alacağım. Güzel oynadınız mı, yaramazlık yaptınız mı?
Çok az yaramazlık yaptık ve güzel oynadık.
Çok az yaramazlık yaptık ve güzel oynadık dedi. Doğru mu?
Doğru, az yaramazlık yaptılar.
Az yaramazlık yaptılar. Tamam.
Güzel bir tost yediler.
Ha, ben de sandviç getirmiştim.
Tamamen şöyleydi.
Tamam. Evet. O zaman otele gidelim.
Mai Tai de yaptılar.
Bugün karadaki ikinci günümüzdü. Kısa bir özet geçiyorum. Bugünümüzün çoğu rüzgar dümeninin montajıyla geçti. Ufak tefek ayarlamalar, sökülmeyen parçalar. Ekber abiyle Mahmut onu harcadılar. Ben de teknenin sancak tarafının ilk kat zehirli boyasını yaptım.
Yeni rengimiz lacivert. Yarın pazar günü olduğu için çalışmamıza izin vermiyorlar. Biz de tatil yapacağız. Ama çalışabilseydik iyi olurdu. Şu anda bu temizlenmiş halim bu kadar çıkıyor. Ama güzel. Her şey yolunda. Keyifler yerinde. Ne dersin Mahmut?
Ne derim? Ha. Bugün evet. Yorgun bir gün oldu. 8'den 8.30'dan beri buradayım.
Sen kızarmış.
Ensem iyi. Ensem kızarmış. Bugün nalburu buldum bir tane. Güzel bir nalbur. Buraların iyi nalburu herhalde o. Adam çok ilgilendi. Bayağı bir malzeme aldık. Bunu aldım mesela. Spiral aldık tekneye. Lazımdı. Bataryayla çalışıyor. Macun bitti.
Macun mu bitti? Her şey, tamirler bitti. Evet.
Tamir macun.
Evet. Dümenin tamirini yaptık. Baş tarafın tamirini yaptım.
Sen ne yaptın?
Şimdi takımları topluyoruz. Ve sabahtan da botu halletmiştik. Botumuz da artık patlak değil. Çocuklar da bugün biraz oyun, biraz iş yıkadılar botumuzu.